Değerli dostlar, hepinize merhabalar, hepinize selamlar. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz arkadaşlar. Borsa Halka Arz Dükkanı genel grubumuzda sorulan sorulara cevaplar vereceğiz bu videolar sayesinde. Her dakikaya hangi hisseye baktığıma da bu şekilde paylaşmış olacağım. Güzel bir video olacak. Aile ortamı tarzında daha anca müsait bir ortam oluşturabildim kendime. Dün yoğundum, hesap açılışı yaptık dayıma. Bundan dolayı dün videoları çekemedim. Bugün çekme kararı aldım. Çayınızı, çorbanızı alın arkadaşlar. Gelin hem videoyu izleyin vaktiniz varsa hem de sohbet edelim. Ben de çayımı aldım. Atıştırmalıklarınızı da alıp sohbet eder tarzda analiz yapacağız. Bu videolar arkadaşlar Borsa Halka Arz Dükkanı genel grubunda sorulan soruların cevapları olacak. Orayı hep birlikte inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi Trabzonspor arkadaşlar. Grupta konuştuğumuz hisselerden bir tanesi. Dediğim gibi ben kesinlikle al sat tavsiyesi vesaire vermem, vermiyorum, vermeyeceğim de. Ancak güzel grafiği olan hisseleri veya tekniği güzel olan hisseleri, isteyenler karanlıkta pozisyon deneyebilir dediğim hisseleri paylaşıyorum arkadaşlar. Trabzonspor'u geçen gün paylaştım. Birkaç arkadaşımız aldı. Şurada bir kırılım vardı. Şu bantta arkadaşlar 0.92 seviyelerinde sevgili dostlar. Buralarda bir kırılımı vardı. Ardından ben arkadaşlarımıza şöyle belirttim. Arkadaşlar 1 liraya veya 90 kuruşa hisse mi olur dedim. Birkaç arkadaşımız bunu kendi portföyüne eklemiş ve %26, 27, 28 bantlarında kârda olduklarını belirttiler bana. Tabii bu kişisel karar. Bir saniye arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu kişisel bir karar. Bu rakamlardan olan arkadaşlar ciddi bir kar marjı oluşturmuş durumda şu anda. Neredeyse yani 94'lerden alan %28 civarında karda. Ben buralarda kar realizasyonu yapılmasını önemsiyorum sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü zaten 1.30 bandı bunun direnç bandı arkadaşlar. Buradan tekrar bir geri çekilme meydana gelebilme ihtimalini yüksek buluyorum. Şu banttan şu şekilde. Ancak bu bantlar yine aynı şekilde uygun. Yani ciddi boyutta fiyatlama açısından uygun. Bunun zaten ortalama değeri 1 lira 30 kuruş, 1 lira 40 kuruş gibi bir rakam çıkıyor sevgili arkadaşlar. Buralarda uygun değerleme bölgeleri dediğim gibi. Zaten primlenmesini yaptı. Zaten önemli olan bunu burada yakalamakta. O yüzden 1.30 bandında arkadaşlarımız için söylüyorum. Benim takibimden çıkacak arkadaşlar. Zaten %28 2-3 günde muhteşem bir getiri. Dediğim gibi yani benim kendi şahsi kararım kar cebe yapmak önemli. 1.30 kırıldıktan sonra sevgili arkadaşlar ondan sonra tekrar bir inceleriz hep birlikte. Yani 1.30'u kırdıktan sonra detaylı bir konuşuruz. Ama şu an için yani buralardan pozisyon deneyenler bu 1.30'a doğru yani buradan itibaren başlayarak %25, %25, %25 şeklinde karı realize edebilirler. Bilginiz olsun. Yani ben gidip de buradan şu an kırılmadan pozisyon tekrar denemem. Evet, bunu geçiyoruz.
Başka ne sorulmuş? Buradan bakıyorum. ERCB soruldu. Çayımdan bir yudum alıyorum. Arkadaşlar ERCB kötü değil. ERCB'de güzel bir kırılım var. Ancak hissede bir anda bir gidiş hareketi beklememek gerekiyor. Yani bu hareket genelde şöyle oluyor bakın. Şöyle. Tamam mı? Zaten geçmiş görüntüsünden de anlarsınız. Şu grafiğe bakar mısınız? Çok hantal hareket eden bir hisse. Zaten teknik analizi bu yüzden yapıyoruz. Hissenin geçmiş hareketlerini görebilmek için. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Genelde biraz uyuşuk bir hisse. Yani tamam diplerde güzel bir bölgede ama öyle bir anda hareket beklememek gerekiyor. Yani belirli bir süre sonra. Yani şu %10 getiri mesela sunacak değil mi? Bu %10 getiriyi 3 hafta içinde bekliyorum mesela veya 2 hafta içerisinde, tamam mı? Hala benim gözümde güzel bir kağıt, güzel bir grafiği olan bir kağıt. Bu doğalgazın Kuveyt doğalgazı mı olması lazım? Bölgede bir gazın Avrupa'ya taşınması durumu var arkadaşlar. O gerçekleşirse bu boru şirketlerinin hepsinde bir primlenme meydana gelebilir. Bilginiz olsun. ERCB'de ikinci hissemiz. Birincimiz neydi? Trabzonspor. İkinci hissemiz ERCB'ye baktık. Yani dediğim gibi şu an bir anda bir yükseliş beklemeyin ama elinde olanlar taşımaya devam edebilir. Herhangi bir problem görmüyorum. 85 bandı da ikinci alım bölgesi olarak karşıma çıkıyor. Yani örnek veriyorum 85'e indi, ben buradan maliyet çekerim. Aksi halde burada aldığım hisseye ekleme yapmam. Tamam mı? Şu şekilde. Mesela burada aldım diyelim. Ben ikinci eklememi burada yaparım. Daha da eklemem. Yani mesela 100 bin liralık aldım diyelim. 100 bin liralık aldım ben hisseyi. 100 bin. 100 bin de buradan eklerim mesela. Beklerim artık. Tamam mı? Prim yapmasını. Ortalama 115 bandına geldiğinde de karı realize ederim. Yani şu direnç hatlarını arkadaşlar göstereyim. Şu yeşil hatta da 112, 110 bandında da karımı realize eder. Paramı cebime koyarım. Evet. Bunun dışında diğerlerine de bakalım. AKFYE sorulmuş. Akfen yenilenebilir enerjiye bakıyorum. AKFYE yazıyorum. Arkadaşlar Akfen yenilenebilir enerji kötü durmuyor. Güzel bir kırılımı var. Yani benim tahminimce bir 21-26'lara kadar kısa süre içerisinde bir hareket bekleyebiliriz. Yani birinci bölge burası. İkinci bölge ise arkadaşlar şu bantları bekleyebiliriz. Orası da 23 TL bandı yapıyor. Yani %15 civarında bir getiri beklentimiz burada da var. Hisse kötü bir hisse değil, güzel bir hisse. Ancak dediğim gibi biraz daha zamanı var. Yani bu fiyatlamalara ay sonuna doğru yani bir 25 gün civarında biraz bizi bekletebilir. Yani bir 3 hafta sonra hedeflere büyük ihtimalle hedef 1'e ve hedef 2'ye gelecektir diye düşünüyorum. Akfen yenilenebilir enerji güzel arkadaşlar. Kötü değil. Bilginiz olsun. Evet, Onur Onur YT sorulmuş. Onur YT'ye bakalım. Onur YT. Yani Onur Teknoloji arkadaşlar. Onur Teknoloji kötü değil. Onu daha önce ben çizmişim. Ancak arkadaşlar bu direnç bandını kıramıyor hisse. O yüzden size tavsiyem bu hissede trendleri bakın hep trendlerden dönmüş. Görüyor musunuz? Bakın buraya gelmiş dönmüş, buraya gelmiş. Şurada ikili dip tarzı bir görüntü yapıp dönmüş. Buradan dönmüş, buradan dönmüş ve tekrar arkadaşlar aşağı yönlü hareket ediyor. 74 TL bunun tepkisine pozisyon açma bölgesi, tamam mı? Yani yukarıda terste kalanlar burada bir nebze maliyet çekebilirler. Satış bandı, satış bölgesi ise 83 bölgesi. Yani 83 bölgesinde de karınızı realize edebilirsiniz. Hissenize satış verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, bir sonraki Sümer Varlık yeni bir halka arz. Rakiplerine baktığımızda Sümer Varlık'ın rakiplerinin fiyatları buradan neredeyse %40-50 civarında daha az primli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani Sümer Varlık biraz daha primsiz kalmış bir hisse. Şöyle baktığımızda net bir görüntümüz yok. Öncelikli olarak bunu söyleyeyim sizlere. Alım bölgeleri için 24,5'lar güzel bir bölge. Elinde tutanlar için ise arkadaşlar eski zirvelere yakın bölgelerde kar realize edebilirsiniz. 28-75 bölgelerinde. Kötü bir şirket değil. Varlık yönetim şirketleri bankaların arkadaşlar alamadığı alacaklarının satışı sonrasında gidiyor o alacaklıya anlaşıyor belirli bir rakamdan borçlarını ödemesini sağlıyor kısacası, tamam mı? Varlık yani işte kredi kartı kullandınız varsayıyorum, sayıyorum. Kredinizi ödeyemediniz. Banka o varlıkları satıyor. Bu varlık yönetim şirketleri de alıyor. Sizden arkadaşlar paranızı diyor işte şu kadar faizi var %80 diyelim yani 1 milyona 800 bin faizse diyor gel 350 bin öde diyor. Biz senin faizini kapatalım mesela yani. Kafadan söyledim bunu. Tam rakamları bilmiyorum artık. Bunu sadece rakamsal olarak belirttim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar 24.64'lerde pozisyon deneyebilirsiniz. Arap bantta elinde olanlar aşağı bandı bekleyebilir. Yukarıda 28.70 ise kar realizasyon bölgeleri. Hisse ucuz mu? Evet, hisse ucuz. Ortalama arkadaşlar rakiplerine göre yani sektör analiz yaptığımızda %35-40 civarında daha prim var. Yani bir 35 TL gibi bir grafikte hedefi çıkıyor arkadaşlar. Yani kanal katlama yaparsak o civarlarda bir rakam çıkıyor. Evet, şuralar. Bir atayım tekrar. Şuradan. Çok pardon. Evet, fazla vermişim. Neresi çıkıyor? 36 bandı arkadaşlar. Dediğim gibi 35-36 bandına tekabül ediyor sevgili dostlar. Sümer varlığı analizini de yaptık. Yeni halka arz arkadaşlar. Tahta toplanmadan lot sayısı da az bu arada. Rakiplerine göre lot sayısı çok daha az. Tahta toplanmadan öyle bir anda hareket falan da beklemiyorum. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu hisseleri söyleyen arkadaşların baktığımız gruba katılmak isteyen arkadaşlar varsa çok makul bir ücretlendirme durumumuz var. Tabii fatura KDV dahil buna faturalı. Bizlere Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Veya sosyal medya üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Grubumuza bu sayede katılabilirsiniz. Katılmak isteyen arkadaşları da buraya ekleyebiliriz. Dediğim gibi ufak bir ücretlendirme politikamız var. Size uyarsa sizler de katılabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Bu size kalmış. Sosyal medya linkleri aşağı bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Ben Ensari Yer. Hepinize saygılar, sevgiler.